Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığınız yapıları, yaptığınız evleri nasıl diğer oyunculardan koruyabileceğinizi göstereceğim. Yani diğer oyuncular yapınızı nasıl kırmamasını engelleyebileceğinizi göstereceğim. Yani bu plugin'in ismi Claim Plugin. Claim plugin'ini nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Videomuza geçmeden önce açıklama kısmındaki linkten DLive'deki kanalıma gelmenizi istiyorum. DLive'deki kanalımda canlı yayınlar açıyorum. Burada bu serverımızda, hayatta kalma serverımızda beraber oynuyoruz. Yani DLive'e gelirsiniz, çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçelim. Buraya claim atmak için mesela kit claim yazıyoruz. Claim küreğimizi alıyoruz. Bu kürek ile claim atacağız. Başka bir şey, başka bir araçla claim atamıyoruz. Claim atmak için minimum 100 blok claim atabiliyoruz. Claim atabiliyoruz. Minimum 5 blok genişliğinde, yani 1, 2, 3, 4, 5. Bu bloğa kadar bu blok genişliğinde olmalı minimum. Buradan mesela şuraya birazcık daha uzaklaşalım. 100 blok olması lazım olduğu için gördüğünüz gibi buradan burası 100 blok. Mesela ben bunu nasıl sileceğim diyorsanız, yani claim'i nasıl kaldıracağım diyorsanız abandon claim yazıp claim'inizi silebilirsiniz. Şöyle kare bir alana claim atalım. Gördüğünüz gibi claim'i attık. Buradan 10 blok genişliğinde, 10 blok yüksekliğinde demeyelim de çaprazdan da 10 blok. Yani anlatabildim mi? 100 blok buranın alanı 100 blok. Minimum 100 blok alana claim atabiliyorsunuz. Tüm claimleri silmek için de abandon all claims yazarak tüm claimleri silebilirsiniz. Mesela peki nasıl claim bloğu hakkı, claim hakkı kazanabileceğinizi söyleyeyim size. Sunucuya katıldığınızda belli bir sayıda claim bloğu kazanıyorsunuz. Ben bunu şu anda 100 olarak ayarlı. Ben bunu yükselteceğim. 500-600 yapacağım. Bir de sunucuya katıldıktan sonra nasıl claim bloğu kazanabileceğim diyorsanız saat başına 100 blok olarak ayarlı şu anda. Ben onu arttıracağım tabii ki de. Arttırırız zaten. Sunucuya gelenlere yayında söylerim. Claim plugin ayarları bu kadardı. Yani şuradan burayı köşeyi seçip birinci köşe, ikinci köşe şu şekilde gördüğünüz gibi claim atıldı. Buraya nasıl arkadaşınızı ekleyebileceğim diyorsanız trust arkadaşınız ismi mesela Ahmet diyelim. Ahmet'i buraya ekleyebilirsiniz. Ahmet'i nasıl eklediğiniz claim alanından silebileceğim diyorsunuz. Untrust Ahmet yazarsanız Ahmet'i bu alandan silmiş olacaksınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorumlarda aklınızda takılan soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.